Gelişmeleri seyreden değil, şekillendiren ülkeyiz. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'nin dünyadaki pozisyonunu böyle nitelendirdi. Bakan Çavuşoğlu, İhlas Medya Ankara temsilcisi Batuhan Yaşar'a gündeme ilişkin çarpıcı açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin hem masada hem de sahada çok güçlü bir ülke olduğunu vurguladı.
Türkiye sadece seyreden, akıntıya kapılıp giden bir ülke değil, gelişmeleri şekillendiren, inisiyatif alan güçlü bir aktörüz. Sahada ve masada çok güçlüyüz.
Çavuşoğlu, Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırgan tutumunu da değerlendirdi. Kalıcı ateşkes için Dağlık Karabağ'daki Ermenistan işgalinin sona ermesi gerektiğini vurguladı.
Ermenistan savaş suçu işliyor. Çoluk çocuk demeden sivilleri hedef alıyor. Kalıcı çözüm için işgal sona ermeli.
Türkiye'nin İdlib'de bulunan Morek gözlem noktasından çekildiği iddia edilmişti. Bakan Çavuşoğlu, gözlem noktalarının ve mevzilerin görevlerini ilgili mutabakatlar çerçevesinde güvenli bir biçimde ifa etmesinin önemine dikkat çekti.
Sahada değişen şartlar da dikkate alınmak suretiyle zaman zaman yeniden konuşlandırma yapmanın değerlendirilmesi veya gözlem noktalarının takviye edilmesi doğal.
Bakan Çavuşoğlu, Doğu Akdeniz'deki gelişmelere ilişkin de net mesaj verdi.
Ülkemizin ve Kıbrıs Türklerinin haklarını koruma konusundaki kararlılığımız da irademiz de tam. Bu çerçevede gerekli olan neyse onu da yaparız, yapacağız.
Çavuşoğlu sığınmacılar sorununa da değindi. Yunanistan'ın son 3 yılda 74 bin sığınmacıyı geri ittiğini hatırlattı. Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye verdiği sözleri yerine getirmediğini vurguladı.
Yunanistan'a 100 bin sığınmacı için 3 milyar euro veren Avrupa Birliği aynı oranda ülkemize destek sağlasaydı 120 milyar euro katkı vermesi gerekirdi.
Bakan Çavuşoğlu başta Fransa olmak üzere Avrupa ülkelerinde yükselen İslam karşıtı ve ırkçı yaklaşımlara da tepki gösterdi. Avrupa Birliği'nin bir kez daha sınıfta kaldığını vurguladı.
I will tell you. I